E-ticaret yapmakla ilgili bir kere çok ciddi bir paranız olması lazım. Çok ciddi bir dayanma gücünüz olması lazım. Neye dayanma gücünüz? Sipariş gelecek, o sipariş satın alacaksın, göndereceksin. O paranın dönmesi yirmi otuz gün sürecek. E, gelen siparişleri tekrar tekrar karşılayabilmek için ciddi bir paran olacak. E, o ciddi bir zaman diliminde gerçekten o siparişlerin belli, belli bir olgunluğa oluşana kadar genel giderleri karşılayacaksın, muhasebe ücretini karşılayacaksın, depoydu, kiraydı, elindeki malın stok durumuydu. Burası gerçekten çok ciddi bir ne gerekiyor? Para gerekiyor. Aynı zamanda sadece para yetiyor mu? Yetmiyor. Kargoyu takip edeceksin. İadenin peşinden koşacaksın. Müşteri hizmetlerine gideceksin. E, bunlarla ilgili e, muhasebe evrakların göndermesiydi, takibiydi vesairesiydi. İnanılmaz bir şey değil mi bu? Yoğunluk değil mi baktığınızda? Herkes yapabilir mi bunu? Yapamaz. Bizimkini neden mesela herkes mağaza açıp rahatlıkla yapabilir diyorum? Çünkü bunların bütün iş yükünü biz kaldırmış vaziyetteyiz. Siz direkt gelip buradan ceren nokta store'u açtığınız andan itibaren tek bir işiniz oluyor. Tanıtım yapmak. Bunun dışında başka bir iş, hiçbir işiniz yok. Tahsilatı, kargolaması, faturalaması, iadesi, iptali, her şeyi biz yapıyoruz. Onun için burada çok rahatlıkla yapılabiliyor. Kadın girişimcinin çocuklarını büyütürken aynı zamanda da bir iş yapmakla ilgili hevesinden yola çıkılarak kurulmuş olan bir mağazadan bahsediyoruz. Normal şartlarda böyle bir imkan olmasa bir kadın evde iki tane küçük çocuğunu bırakıp kargoya mı gitsin? Ta, ürünün peşinden mi koşsun? Faturayı mı kessin? Hangisi? Mümkün değil. Ama günde iki saatle işte buralara geldi. Bunları yapabiliyor. Buradaki kolaylığı sağlayan ana nokta tam da burası işte.